Evet, sizlere çok güzel haberlerle geldim. Hepinizin ilgisini çekecek. Lütfen arkadaşlarınıza da haber verin. Estriol kremden bahsetmek istiyorum. Estriol, evet östrojen ama düşük potansiyelli bir östrojen ve biz bunu yıllardır vajinal atrofi, vajinal kuruluk tedavisinde kullanıyorduk. Son zamanlarda cilt kullanımı da çok popüler oldu. Evet, estriol krem cilde uygulandığı zaman ciltte kolajen üretimini artırıyor ve bu sayede ince kırışıklıklar açılıyor, cildin elastikiyeti ve parlaklığı artıyor. Bu etkisi özellikle menopoz sonrası kadınlarda çok daha belirgin. Çünkü menopoz sonrası azalan östrojen sebebiyle ciltte kolajen üretimi azalıyor ve cilt yaşlanması daha hızlı gerçekleşiyor. Şöyle sorabilirsiniz, bunun yan etkisi var mı? E, lokal uygulanan estriolün sistemik yani kan dolaşımına geçme oranı yok denecek kadar az olduğu için pek de bir yan etki beklemiyoruz. Ama yine de hekim kontrolüne, hekiminize danışmadan kullanmanızı önermem. Son olarak nasıl uygulayacağız? Her gün akşam yatmadan önce temiz cilde ince bir tabaka şeklinde uygulaması önerilir.